Solid Edge teknik resimde temel çizim araçları Sketch Toolbar'ın altındaki Draw bölümüne yerleştirilmiştir. En çok kullandığımız Line komutu, çizgi komutuyla çizgilerimi yerleştirebilirim. Serbest elle istediğim yerden başlıyorum. Sağ, sol ve dik çıkışlarda bana cursor'ımın yanından uyarı veriyor. Şu anda mesela yatay yaptığını gösteriyor. Şu ince kesikli çizgi karşı tarafta hizalı olduğunu gösteriyor ve şu anda bakın tam çizgimin ucunu tutuyorum ve burada bitirdim. İstersem çizgilerimi ölçülü vererek de yerleştirebilirim. Mesela şuradan serbest elle başladım. Sol taraftaki line bölümünün özelliklerinden bunu değiştirebiliyorum. Mesela kaç yapabilirim? 200 mm klavyeden enter'a basıyorum. İstediğim yere, istediğim açıda yerleştirebilirim. İsterseniz böyle bakın tutup gösterebilirsiniz veya açı değerini buradan 15 derece yazarak girebilirsiniz. Çizgi kopmuyor, devam ediyor. Burada mesela 150 mm'lik bir çizgimiz daha var. Yatayda gitsin. Daha sonra 30 derece mesela şu tarafa doğru gideceğiz. 50 mm klavyeden enter'e bastım. Açı 30 derece şeklinde çizgilerinizi peşi sıra çizebilirsiniz. Line komutunda size ekstradan yararlı olacak başka bir çalışmada line komutunu çizerken tanjant arka dönmek istiyorsunuz. Klavyenizden A harfine basarsanız devamını gelen çizgiyi buna yayı tanjant olarak yapacak. Bu sürekli bu şekilde devam ediyor. Mesela buradan giderken line yapmak istiyorsunuz. Sonra tam arka döneceksiniz. Klavyeden A'ya basıyorum ve arc yaptım.